Başına düşen suyla bugünkü nüfusu karşılaştırdığında zaman su artmıyor değil mi? Su artmadığı gibi bir de biz bu suyu kirletiyoruz. Dolayısıyla bizim hesap edilen 2050 yılındaki kişi başına düşen miktar 1120. Yani biz artık su kıtlığı yaşayan ülkeler konumuna gelme durumundayız ki bunda iklim değişiklikleri ölçüsü yok. Yağmuru aynı yağacağını düşünerek hani 500 milyar metreküp yağacak diye düşünüyoruz. Bunun daha da azaldığı ki azalıyor görüyoruz değil mi? Bu Türkiye 1400 metreküpte ne yapıyor? Su stresi yaşayan ülkeler konumuna giriyor. %80'i buharlaşıyor. %80'i buhar olup gidiyor. Akışa geçen sadece %20.
Bulunuyoruz. Özellikle tüketim konusunda yaptığı vurgulardan dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten.
İhtiyacımızdan fazla tüketmeyeceğiz. Nedir benim ihtiyacım? Doymak. Gelirim, gelirim. Ne yapar ne yapar gelirim. Sırtınıza biner yine gelirim. Geleceğim işte. Ha. Hadi sağ olun, var olun. Hadi bakayım. Hey.
Şimdi
Toprağa can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa.
su varlıklarımızı anlattık ve su varlıklarımız iklim değişikliği konusunda günümüzde yaşanan bu su kıtlığının iklim değişikliğine nasıl tesir ettiğini, iklim değişikliğinin su varlıklarına nasıl tesir ettiğini dikkat çekmek ve farkındalık yaratmak amacıyla bu konuyu işledik. Ve bugün aynı zamanda TEMA kurucusu Hayrettin Karaca'nın ölüm yıl dönümü anma için bir arada bulunuyoruz ve onu da bu fırsattan dolayı anma programını da yapmış olduk. Yaşarken bizim TEMA olarak pusulamız Hayrettin Karaca ve Nihat Gökyiğit kurucu onursal başkanlarımız. Bir pusulamızı kaybettik. Onun için çok üzülüyoruz.
Bugün yaptığımız etkinlikle Toprak Dede'yi andık. Doğa bize emanet.
Bu yaptığımız etkinlikle iklim değişikliklerini önlemek için dikkat çektik. Suyu dikkatli kullanmalıyız, tasarruf yapmalıyız.
Evet, bugün yürüyüş yaptık. Sonra Toprak Dede'yi öğrendik. Suyumuzu tasarruflu kullanmalıyız. Yani boş yere harcamamalıyız.
Zaten kayıyor da burada sıkışırsa düşersin. Çekerim bak.
Bıraktım.
Gerek yok.